Ben bu yana kadar çok büyük düşmanlar yendim. Başarılarım çok büyük. Bundan sonra da yenmeye devam edeceğim. Sizin için. İlhanlı İmparatorluğu için. Birlikleri dizginleyeceğim. Bunu nasıl yapacaksın? İlk önce Osman Bey'i yok etmek lazım. Onu buraya getirelim ve kellesini alalım. Sonra obasını. Onun obasının için arslandan arslan doğacak. Kurttan kurt doğacak. Eğer Osman Bey arslansa onun obası da ağabeyleri de arslandır. Onu arslanları tümünü yok etmedikçe biz buraya tam hakim olamayız. İlk önce aslanları yok etmek gerekir ki koyunlar bizim istediğimiz gibi yaşasın. Bu fikrin benim hoşuma gitti. Evet. Çok iyi fikir. Tam hakim olmamız için ilk önce arslanları temizlememiz gerekir. De hoşuma gitmeye başladı. Geyhatu, hemen harekete geçelim. İlk önce Osman Bey'i buraya getirelim ve kafasına vuralım. Bu görevi sana verirsem ne dersin buna? Ona verirsen kendisi de Söğüt'ten dönemez. Evet, doğru söylüyorlar. Bence onlar getirsinler. Ha, her şeyi hazırlasın, ben işimi yapayım dersin. Eğer benim söylediğim gibi olursa mutlaka başarılı oluruz. Senin kafan iyi çalışır zeki keçi. Eğer söylediğin gibi yapabilirsen, buradaki beyleri dizginleyebilirsen seni komutan yaparım. Senin için her zaman hizmet ederim Geyhatu. Emin ederim ki ilk önce Osman'ı, sonra da Kayı Obası'nın tümünü önünüze sererim. Bundan sonra sizin için hizmet ederim. Bence bu kişiye inanabiliriz. Evet, tam öyle olması gerekir. Tam hakim olmak için Kayı Obası'nı yerle bir etmek gerekir.
Doğru söylüyor. İlk önce Osman'ı getirelim ve kafasını koparalım. Evet, doğru söylüyor. Öyle olması gerekir. Bundan sonra da burada problem olmaması için öyle olması gerekir. Ben de sizin gibi düşünüyorum. İlk önce Osman'ı getirsinler. Onunla hesaplaştıktan sonra Kayı Obası'nı yerle bir ederiz. Bu işi en iyi komutanlarınıza vermelisiniz. Çünkü Osman kolay kolay yenilmez. Kayı Obası'nı kılıçtan geçirme görevini de en iyi komutanlarınıza vermelisiniz. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Kayı Obası kolay kolay durmaz. Yarından Osman'ı getirsinler. Ondan sonra da Kayı Obası'nı yerle bir etmek için büyük birlik toplayınız. Bu iş hatasız halledilmeli. Türk obaları bilimi birleşmemesi için elimizden geleni yaparız. Eğer birleşirse bizim için o iyi olmayacaktır. Bunu hemen yapalım. Evet, doğru söylüyorsunuz. İlk önce Osman'ı yok edelim. Osman'ı getirmek için iki komutan yola çıksın. Onu sağ salim getirsinler.